Yakalayamadık atımını. üç. Aferin kuzuma. Ufak bir yokladı. Dolu dolu da indi arkadaşlar. Gel kızım gel. kırk kırk beş dakika uçtu. altı yedi kere atladı. Her seferinde üç dört takla. Daha ikinci etek uçuşu. Genç kız. Maşallah. üç. Aferin. Nasıl başladıysa öyle bitiriyor. dört beş. Aferin. Artık inime geldi. Gel kızım gel. Onlar neyle? Aferin kızıma. Dolu dolu da iniyor. Hadi. Çok yordu kendini. üç. Aferin. Nasıl başladıysa öyle bitiriyor. dört beş. Aferin. Artık inime geldi. Gel kızım gel. Onlar neyle? Aferin kızıma. Dolu dolu da iniyor. Hadi. Çok yordu kendini.
Ha şimdi gir. Gir bak. Oraya gir.
Bak Suat abiciğim, bunlar dolu kanatlarım. Bak. Bak. Ee, bütün bankoları gösteriyorum sana. Bak. Bak. Bunlar dolular. Yukarıda da var da tam net gösteremiyorum. Yavrusuna bak. Sade dolu veriyor. Bak bu yumurtada yatıyor. Bak bu yumurtada yatıyor. Bak bu yumurtada yatıyor. Bak dolu var. Bak. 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 Hep kendi damızlık kuşlarım bunlar. Bak. Bir çift yavru burada var. Ee, gelelim postalara. Bunlar hep postalarım. Bak. Ee, kanat posta var. Yine burada dolu kanatlar var. Bunları öbür kümesin kuşlar da buraya girmiş. Bak. Bak. Kablan postalar. Bak. Alacalar var. Sinekler var.